Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Sektörün Sesi'nde harika bir konuk ağırlıyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım, oldukça vizyoner. Yani bugünleri nasıl gördü bilmiyorum ama bugün sosyal medyanın geldiği noktayı o çok öncesinden gördü ve bu konuda yatırım yaptı. Başarılı bir girişimci, wediacorp grubun CEO'su, Sosyal Medya Derneği Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda da İstanbul Üniversitesi öğretim görevlisi Funda Şen. Funda merhaba, nasılsın? Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim Burcu. Böyle yorucu bir cuma gününden sonra seni görmek süper, nefis bir şey. Çok memnunum. İyiyim, her şey yolunda. Bu pandemi döneminde yapabildiğimiz kadar iyi hizmet vermeye çalışıyoruz, devam ediyoruz.
Vallahi Funda, şöyle söyleyeyim, gerçekten seninle program yapmak çok heyecan verici. Çünkü bilmiyorum, ben şöyle adlandırıyorum, sen YouTuber'ların kraliçesisin. Türkiye'de bu işi en iyi yapanlardansın ve gerçekten çizdiğin vizyon çok önemliydi. Bu tarafına değineceğiz. YouTube'la ilgili çok önemli sorularım olacak. YouTube'un geleceğiyle ilgili özellikle çok önemli sorularım olacak ama ben önce bir senden başlamak istiyorum. Çünkü iş hayatına ilk adımı Türk Ordusu'nun ilk kadın sinema belgesel yönetmeni olarak attığını biliyorum. Bu son derece önemli ve özgüven gerektiren bir iş. Önce buradan başlayalım. Nasıl başladı serüven?
Aslında Burcucuğum, buradaki hikaye çok daha ilginç. Ben Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bildiğin sıradan basit bir daktilo memuru olarak başladım. Silahlı Kuvvetler'le ilk işe başladığımda 21 yaşındaydım. Henüz üniversiteyi okumamıştım ve bir evlilik yapmıştım. Ve o sırada henüz bebeğim yoktu. Daha sonra bu Silahlı Kuvvetler'de çalıştığım bütün bu yıllar boyunca aslında bir 6 sene sonra Genelkurmay Başkanı'nın emriyle o dönemki Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer'den ödül aldıktan sonra adına uzman rejisör kadrosu açılarak ataması yapılan ilk sivil memur sıfatını taşıyan bir memureydim o dönemde orada. İlk daktilo memuru olarak başladım dediğim gibi ama çok azimliydim. Her zaman hayallerimi gerçekleştirme peşindeydim. İlk evliliğim bir askerdi ve dolayısıyla başka bir yerde çalışmama çok izin vermemişti. Aslında hep tiyatro ve sanatla ilgilenmek istemiştim. Kameranın önü olmadı, seyircinin önü olmadı ama seyircinin arkasını her zaman hedefledim ve bunu gerçekleştirmek için Türk Silahlı Kuvvetleri'nde özellikle Uzaktan Eğitim Merkezi Eğitim Doktrin Komutanlığı'na tayinim çıktığında ilk 5 sene asker almacı olarak çalıştım. Askerlik şubelerinde askere insanları alan personellerden, memurelerden birisiydim. Fakat sonra Eğitim Doktrin Komutanlığı'yla birlikte Uzaktan Eğitim Merkezi elimi kaldırıp gönüllüyüm, ben bunu yapacağım deyip kendimi stüdyoya attım.
İlk öğretmenim, ilk mentorum uzun dönem bir alaylıydı. Bu işin uzun dönem bir alaylısıydı. İlk eğitim filmimi kendime çektim. O terhis olup giderken çok korktum ne yapacağım diye. <laughs> O zamanlar iki çocuk annesi, 25 yaşında bir genç hanımdım. Kızlarım da birazcık erken oldular. İlk eğitim filmimi kendime çektim.
Evet.
Daha sonra ondan CD'ler yaptım. Asker terhis olduktan sonra Süleyman, onu da buradan bir analım. Süleyman <laughs> terhis olduktan sonra ne zaman bir yerde takılsam hemen eğitim CD'lerimi takıp bu sorunu Süleyman nasıl çözüyordu, nasıl hallediyordu, işte kamerayı nasıl ayarlıyordu. İlk dersi ondan aldım. Fakat bununla yetinmedim. Çalıştığım bütün bu yıllar içerisinde o dönemde Eskişehir Anadolu Üniversitesi sinema televizyon dalında çok iyidir. Aynı montaj setini kullanıyorduk Genelkurmay'la orası aynı montaj setini kullanıyordu ve tedarikçi firmamız aynı firmaydı. Bu firmanın yetkilileri bendeki ateşi gördüklerinde beni oranın hocalarıyla tanıştırıp işte bana dijital televizyonun temellerinden tutun sinema tarihini içeren özel dersler, kitaplar, dokümanlar geldi gitti ve ben zannediyorum orayı dışarıdan mezun oldum <laughs> ve bitirdim. <laughs> Sınav falan yaptılar o dönemde. O dönemde işte seslendirme, montaj, çekimler, herhalde Türkiye'de harekat çeken tek kadınım. Bu Güneydoğu'da Güneş Harekatı, bu silahlı kuvvetlerin yaptığı harekatları Skorsky'nin üstünden sarkarak çekmiş bir geçmişim var. Çok keyif aldım, çok sevdim. TRT ile ortak projeler yaptık silahlı kuvvetlerde çalıştığım dönemde ve 1200'ün üzerinde belgeselim vardır, eğitim filmim vardır, tanıtım filmim vardır. Bunlar kapalı devre eğitici eğitimi, lider eğitimine yönelik eğitimlerdir. Senaryo incelemekten tutun, o senaryoyu gidip yerinde gerçekleştirmek, çekmek, dönüp montajını, kurgusunu yaptırmak ve onu hazır hale, izlenmeye hazır hale getirmek de dahil olmak üzere tüm süreçlere hakim oldum. Şimdi yönetmenim dediğim zaman herkes işte hani koltuğa oturup motor diyen yönetmen zannediyor ama yönetmenliği tamamen silahlı kuvvetlerde yaptığınız için her şeyi sizsiniz. Yani onun senaryosunu da siz inceliyorsunuz, işte çekimini de, oyuncusunu da, mekanı da, her şeyi yapan aslında hem bütün bir kurgu ekibinin tamamı olarak çok uzun yıllar, yaklaşık bir 25 sene silahlı kuvvetlerle çalıştım. Çok onur duydum, çok gurur duydum bu süreç. Bana çok şey öğretti.
O zaman da hiçbir zaman bir devlet memuru gibi çalışmadım. Gece saat 8'lere 9'lara kadar işimiz ne zaman biterse o zaman mesaiyi terk etmek mefhumuyla, hep iyi bir şeyler yaratmak gayretiyle, hep bir enerjiyle, imkan ne kadar varsa orada o imkanlar dahilinde ilerledim. Gerçekten o dönemlerde de Genelkurmay'ın hani bu tarz her zaman öyledir gerçi, teknolojik yatırımları, imkanları, dışarıda sektörde sahip olamayacakları pek çok şey bizim elimizin altındaydı. Ama ben onlara sadece bakmadım. Hepsini kullanmayı da öğrendim. Bu arada dışarıdan da üniversiteyi bitirdim, mezun oldum. Mezun olur olmaz da işte 2000'li yıllara falan buldu mezuniyetim. Ondan sonra da öğretim görevlisi olarak da İstanbul Üniversitesi'nde bir dönem çalıştım.
Tam şimdi oraya gireceğim. Aslında işte bu anlattıkların öğrenme iştahının ne kadar yüksek olduğunu ve bu öğrenme iştahıyla neler başarılabileceğini gösteriyor ve gerçekten girişimcilere de güzel bir örnek.
Evet.
Şimdi henüz dijital medyanın ilk başladığı yıllarda günümüzde çok büyük öneme sahip olacak aslında bu mecranın önemini kavradın. Yine büyük bir cesaretle girişimci oldun. Biraz önce de bahsettiğin gibi çeşitli üniversitelerde, İstanbul Üniversitesi'nde yine çeşitli dijital medya, pazarlama, e-ticaret konularında eğitimler verdin. Aslında birden çok şapkan var. Peki bu kadar çok paylaşımcı olmayı hayat sana nasıl öğretti? Bu kadar çok şapkan olmasını nasıl başardın?
<laughs> Çok meraklıyım herhalde Burcu ve teknolojiyi çok sevdim ben. 1995 senesiydi. Bu Eğitim Doktrin Komutanlığı'na yeni o zaman rejisör olarak atandığım dönem. Ve internet Türkiye'ye yeni geldi. ODTÜ'ye. Ben aslında bizlere göçmen dijitalciler diyoruz. Biz dijitalin içinde doğmadık. Biz göçebeyiz.
Doğru.
Biz analoğu da biliyoruz. Yani düşünsenize benim hayatımın belli bir gençlik döneminde tamamen her şey analogtu. Online, yani World Wide Web icat edilmemişti. Ben o dönemden gelen bir <laughs> profilim. Ben dijital göçmenim. Oysa bugün senin çocuğun, benim çocuklarım dijital doğanlar. Biz dijital doğmayanlardık.
Yani
<laughs> 95'te geldiğinde Genelkurmay her şeyi ilk deneyimleyenlerden birisiydi ve bizim bütün bilgisayarlarımızda nedir bu internet dediğimiz bir internet bağlantısı vardı ve uyduyla direkt ODTÜ üzerinden uyduyla çıkılıyordu. Gayet hızlı bir internet bağlantısı. O dönemler işte herhalde dünyadaki web sitesi sayısı bile sayılabilir ölçüdeydi. Gmail yoktu. Google'ın olmadığı bir dünya düşünün arkadaşlar. <laughs> Google yoktu. Rocket Mail diye bir mail kullanıyorduk. Ve mail, yani mail adresi aldım. Ama mail adresinin ne işe yarayacağını ve de ne yapacağımı bilmeden bir mail adresi aldım. Rocket Mail.
Daha sonra Mırçı ve ICQ'yu keşfettik. O zaman ben öyle söylüyorum. Sosyal ağların aslında sosyal internet üzerinden sosyal iletişimin ilk mecraları bunlar. Buralarda insanlar birbirleriyle ortak bir alanda konuşuyorlardı. Bir iletişim, bir süreç başlıyordu. Ve ben burada Mırç Undernet Ankara'nın Hollanda'da bir arkadaş, bir ben burada böyle birebir iletişimle internet üzerinden kurucularındanım. Orada bir yöneticilik pozisyonunda çok uzun bir dönem var olduk. Ne yapıyorduk? İşte orada topluluğun içerisinde rahatsız edenleri banlamak, işte gruptan atmak. Ve ben şunu fark ettim. <laughs> Çok çok eğlenceli yıllardı yeni keşfettiğimiz. Ve ben şunu fark ettim geriye dönüp baktığımda aslında ilk sosyal medya marketingi 96 senesinde Mırç üzerinde bir ürün satarak yapmışım. Ben krem sattım Mırç'ta. Resim paylaşmak yok. Görsel paylaşmak yok. Sadece sözle ben böyle bir krem kullanıyorum, çok güzel. Ya ondan ben de almak istiyorum. İşte nereden alabilirim? Ben sana vereyim, şurada bende var şu kadar fiyatı deyip Mırç üzerinde ilk sosyal medya marketingi Türkiye'de belki ürün satışını yaptım o dönemde. 97'de Silicon Valley'de bir 8m.com diye bir domain üzerinden ücretsiz hosting şeyler, web siteleri oluşturabiliyordun. Öyle bir web sitesi oluşturmuşum ve ilk blog yazılarını yazmaya başlamışım. Yani hayatıma, tecrübelerime, edinimlerime dair yazılar yazmaya başlamışım. Funda'yı anlatan.
Böyle yazılar yok değil mi?
Hayır, böyle yazılar yok. 97'de kendime işte Silicon Valley /8M/Fundaşen diye bir web sitesi yaratmışım. Blog, aslında bugünün blogu. Ve o blogda yazı yazmaya başlamışım. İşte hayata dair şiirler, sevdiğim şeyler, böyle yürüyen gifler, mikiler vesaire resimler, bunları paylaşmaya falan başlamışım. Sene 97. Şimdi geriye dönüp baktığımızda aslında ilk blog oluşumu, ilk blog adımları o dönemlerde başlamış. Bunların tamamı merak, yani yeni şeylere karşı inanılmaz bir heyecan duyuyorum. Ve onları aslında bugüne kadar hep kendi dürtülerime göre kullandım. Yani Mırç'ta herkes kendisine arkadaş buluyordu ama şey arkadaş, böyle hani gönül arkadaşı vesaire de bulunuyordu. Ama ben oranın öyle değil de başka türlü kullanılması gerektiğini belki o zamanlar fark ettim ve bu anlamda kullandım buraları. Bunlar bana çok şey öğretti. Daha sonra her zaman mesela Gmail ilk çıktığında o kadar yanlış korktum bu ne ki acaba diye gerçek bilgileri vermeden oluşturduğum fundaşen@gmail.com kayboldu gitti. Çünkü hatırlayamıyorum. Yani oraya ne bilgi vermiştim acaba? Çünkü korkmuştuk o dönemde.
Yani vallahi süper Funda ya. Yani ilklerin iş kadını diyorum. Şimdi bir de <laughs> YouTube tarafı var. Hemen hızlıca oraya da geçmek istiyorum. Çünkü aslında YouTube şu anda herhalde 7'den 70'e herkesin ilgi duyduğu bambaşka bir mecra. 2005'te hayatımıza girdi. Giderek özellikle belli yaş gruplarından insanların hayatının da parçası oldu. Senin işinin büyük bir bölümü de YouTube.
Evet.
Türkiye'den başka 6 ülkede faaliyet gösteriyorsun. Bunun başında Azerbaycan geliyor.
Evet.
Ama içerik açısından aslında klasik medya ile farklılaşan bir tarafı var. Ama sanki yavaş yavaş klasik medyanın da yerini alacakmış gibi gözüküyor. Ama ülkemizde çok tartışma konusu. İşte temsilci gönderecekler mi? Cezalar kesilecek mi? YouTube Türkiye'de devam edecek mi? Sen YouTube'un da aynı zamanda bir partnerısın. Bu konuda görüşlerin çok önemli. YouTube'da neler bekliyor bizi? Ülkemizde YouTube devam edecek mi? Temsilci gönderecekler mi? Bu mecra nasıl bir mecra?
Bu mecrayı bundan aslında tam 10 küsur sene önce fark ettim. Dediğin gibi 2005'te belki ilk adımlarını attı YouTube. Esas yükselişe geçmesi 2006'da Google'ın YouTube'u satın alma süreciyle başlıyor. 2005'te bu bir girişim olarak başladı. İlk videoyu yayınladı YouTube'un yaratıcıları. Ama 2006'da Google YouTube'u satın aldıktan sonra bir hikaye oluşmaya başladı. Ben o dönemlerde 2007 gibi İstanbul hikayem başlıyor. Harp akademilerinde çalışıyorum ve Beşiktaş'ta oturuyorum. İstanbul'u bilenler oradaki 2-3 kilometrelik mesafenin aslında akşam 5'ten sonra, yani Maslak ve Beşiktaş arasında akşam 5'te eğer aracınızla trafiğe çıkıyorsanız o 2,5 kilometre 2,5 saat demek. Arabada geçen böyle bir <laughs> saatlerim oldu eve ulaşma sürecinde. Ve bu süreçte ilk zamanlar hep işte sosyal medyada takılırdım önce. İşte Facebook'a bakardım, tweet atardım veya gelen tweetleri okurdum. Fakat bir müddet sonra fark ettim ki sadece video izliyorum. Yani mümkünse bir haber varsa, o haberin videosu varsa bunu izlemeye başladığımı fark ettim ve bunu fark ettiğim zaman 2008-2009 falan. 2010'da iyice trend yükselmeye başladı dünyada. Ve ben o zaman bakın Türkiye'de hiç bunlar hiç konuşulmuyor bile. Yani YouTube kanalı olan Türk sayısı falan bir 10-15 kişi falan böyle bir durum.
Evet.
Dedim ki bu başka bir şeye gidiyor. Yani değişen dünyada videonun gücü başka bir şey olacak. Ve bu iş yakın zamanda geleneksel medyanın tamamen yerini alacak. Ben video izliyorsam insan alışkanlıkları, bu insanların çoğu bunu bu şekilde yapıyor.
Ve o anlamda bir deney, sosyal deney yaptım. Bunları yapmayı da çok severim. Kendi web sitemde Değişen Dünyada Videonun Gücü diye bir yazı yazdım. Ve bütün her şeyi anlattım. Sonra da bu yazıyı sadece okudum. Anlatır gibi değil. Bir kamera koydum ve okudum. Ve yazının en üstüne de videomu yerleştirdim. Herkes videoyu izledi Burcu. Hiç kimse yazıyı okumadı. Ve o gün yazı hikayesi dedim ki artık tamam, içerik her zaman kral, her zaman bunu söyledik. İçerik her zaman çok değerlidir dijital platformlarda. Ama artık bu değerli olan içerik yazı, resim, görsel olmaktan çıkıp video haline dönüşmeye başladı. Ben bunu dediğimde sene 2010. Ve biz çok sevdiğim sanatçı arkadaşım var, Zeliha Sunal. Onunla beraber bir proje yapmaya başladık. O çok inanılmaz bir çevre gönüllüsüdür. Sen de biliyorsun, ortak arkadaşımız, onu sen de tanıyorsun. Çevre gönüllüsü, çevreyle ilgili bir sürü şey yapmak istiyor. Ve biz Handcraft TV'yi oluşturduk. Geri dönüşüme katkı sağlayacak videolar çekmeye başladık. İki kadın bir araya gelip kahve içip sohbet ederken bu zamanı boşa geçirmeyelim. Ben bir yönetmenim, sen de bir oyuncusun. Hadi birlikte bir şey yapalım diye ilk YouTube kanalımızı açtık. Ve YouTube tarafındaki hikayemiz ve serüvenimiz aslında böyle başladı. Biz video içerikleri yapıp yüklemeye başladık buraya. İşte bunu bir <clears throat> Türkiye'de YouTube henüz pazara girmemiş, gelir paylaşımı falan yok, böyle bir model yok. Ve biz Amerika'dan bir hesap açarak bunu AdSense'e Amerika'dan bağladık ve YouTube'dan bir gelir elde etmeye başladık küçük küçük. O dönemlerde işte 2013 gibi falan biz bu işi yapmaya devam ediyoruz. İstanbul Üniversitesi öğretim görevliliği de gelince 2015 YouTube Türkiye pazarına giriyor. İlk adımları, ilk bebek adımları diyorum ben ona. İşte yeni yeni kreatörler Türkiye'de içerik oluşturmaya başlıyorlar, büyümeye başlıyorlar. Ve benim Londra'dan bir kontağım oldu. Hiç unutmam, Sırma dünyalar tatlısıdır, onu da buradan analım. <laughs> Bana dedi ki senin dedi gözlerinde dedi inanılmaz bir ateş görüyorum dedi. Londra'da YouTube'da çalışıyor. Dedi dijitali biliyorsun, üniversitede bunu anlatıyorsun. Yani dijital marketing, dijital pazarlama bu konuda çok iyisin. Search Engine Optimization konusunda çok iyisin. Video da çekiyorsun. Hani böyle bir background'da ne var? Hani şeye döndü iş. Un var, şeker var, yağ var. Neden helva yapmıyoruz? Yani biz de bu pazarda seninle çalışmak isteriz. Ne dersin? Bunu da çok büyük bir gururla söylüyorum. Çünkü kimse YouTube'a, yani YouTube kimseye gitmez. Herkes YouTube'a gider ki ben böyle böyle yeteneklere sahibim. Sizinle çalışabilir miyiz? Veya ben size iş ortağı olabilir miyim? Basit bir hikaye olarak başladı iş. Bana basit bir içerik yönetim sistemi tanımlandı. Fakat 6 ayda biz öyle bir büyüme ivmesi kaydettik ki herkes şok oldu.
Yani YouTube'da şok oldu ve bize resmi iş ortaklığı teklifi geldi. Yani siz bu işi artık profesyonel, çok profesyonel yapıyorsunuz. Biz sizinle profesyonel olarak ilerliyoruz anlamında resmi bir iş ortaklığı. Tabii ki bunu canı gönülden <laughs> severek kabul ettik. Daha sonra 6 ayrı içerik yönetim sistemi, 6 ayrı ülke, dünyanın her yerine hizmet veren bir hikayeye dönüştü. Gelelim YouTube'un bundan sonraki Türkiye'deki trendine. Bir kere çok haber basında ve medyada da yayınlandı ama 2 hafta öncesinde falan YouTube artık Türkiye'de bir temsilcilik oluşturacak. Bunun kararını verdi. Çünkü biz bundan daha önce soruyordu arkadaşlarım böyle gayri resmi olarak sen ne düşünüyorsun, işte dükkan kapanacak, YouTube Türkiye'den çekilecek, cezalar yazıldı, dünya başka bir yere gidiyor, acaba YouTube burada nasıl davranacak, Türkiye siyaset bunlar nasıl bir araya gelecek? Fakat ben içten içe hiçbir zaman endişe duymadım. Çünkü YouTube'un Türkiye'deki pazar payının ne olduğunu aşağı yukarı biliyorum. Çünkü bu pazarı aslında oluşturanlardan biriyim. Pek çok arkadaşım da bu pazarın oluşturulmasında büyük emekler sarf etti ama benim çok ciddi bir emeğim var. Hiçbir şey yoktu biz buna başladığımızda. Şimdi böyle katman katman büyüyerek gidiyor. Azerbaycan'da da pazarı bu şekilde oluşturduk. Geçen gün orada bir büyük bir reklam ajansının sahibiyle toplantı yaptık. Ona da dedim yani Azerbaycan'da açılmış 100 tane YouTube kanalı varsa bunun 99'unu wediacorp şirketi açmıştır. Buna bilirsiniz. Yani insanlara gittik hem Türkiye'de hem orada. Workshoplar, eğitimler. Bizim 2015'te, 2016'da bugünü tasvir ettiğimiz insanlar bize o zaman böyle bakıyorlardı. Ya of, bunlar da ne söylüyorlar? <laughs> Hani bu iş pek oraya gitmez. Biz televizyonun yerini alacak diye biz 2012-2013'te söyledik bunu. Televizyon kalmayacak. Orada reklam veren olmayacak. Yani bu taraftaki reklam hacimleri, bu taraftaki içerik çok kıymetli olacak dediğimiz noktadayız aslında bugün. Ve YouTube Türkiye'de temsilcilik açma kararıyla aslında Türkiye'deki pazar payının ne kadar büyük olduğunu, Türkiye'den beklentilerinin devam ettiğini ve Türkiye'ye yatırım yapmaya, kreatörler ve YouTube açısından yatırım yapmaya uygun bir ülke olduğunu kendisi de resmi olarak deklare etti. Ama açıkçası ben bunu zaten tahmin ediyordum. Yani pazar çok büyük çünkü Türkiye'de. Ve sana şunu açıklıkla söyleyebilirim. Bu pazarın hala sadece %10'u ya da 15'i aktif bir şekilde pazarda. Korkunç bir potansiyeli var. Yani 80 milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Benim teyzem bundan 5 sene önce, bu arada 70 yaşında kendisi, artık televizyondan sevdiği dizileri izlemeyi bırakıp YouTube'dan normal istediği zaman aynı Netflix gibi işte bütün bölümlerini peş peşe izlemeyi öğrendiği gün 5 sene önce, bakın 70 yaşında ve bunu YouTube üzerinden yapıyor. Yani bugün geldiğimiz noktada televizyonlarda üyelikler falan kalmadı yani.
Doğru, doğru. Ve aslında çok güzel bir veri analizi yapıyor. Öneri sistemi geliştirmesi de muhteşem.
Evet, evet,
Galiba en sevdiğimiz şeylerden birisi de bizi çok iyi tanıyor ve öneri sistemiyle geliyor.
evet. Okuyor, sana seçim şansları sunuyor. <laughs> Ya bazen bunlar tabii dijital taraftaki bu şeyler bazen çok ürkütücü de olabiliyor. Yani senin alışkanlıklarını yapay zekanın bu kadar yakın takip etmesi, işte sana sürekli bir takım satışa yönelik öneriler göstermesi vesaire, bunlar birazcık rahatsız edici olabiliyor. Ama her şey olduğu gibi 2008'den 2009'dan beri bunu söylüyorum. Yani çok uzun bir dönem dijital medya danışmanlığı da yaptık. Hem markalara hem kreatör tarafında hem sanatçı tarafında pek çok kişiye. Hep şunu söylüyorum. Yani bir platformda mutlaka olmalısınız. O platformun tüm kurallarını ve sizinle ilgili topladığı bilgileri mutlaka bilmelisiniz. Çocuklarınız var, mesela Facebook kullanıyorlar veya işte TikTok kullanıyorlar. Şimdi Facebook kullanan çocuk yoktur, TikTok <laughs> kullanıyorlardır genellikle. Alışkanlıklar değişti. Facebook daha orta yaş ve üstü kitleye.
Aynen.
<laughs> Orta yaş ve üzeri kitleye gitti. Ama sizin bireyler olarak, yani yetişkinler olarak mutlaka sizin de TikTok hesabınız olmalı. Çocuğunuzu bu alanlarda takip etmelisiniz. Buraları kullanmalısınız. Bu konuda bilginiz olmalı. Yani bunu artık bilmemek ne markayı ne anne babaları hiç kimseyi kurtarmıyor. Yani mutlaka marka olarak da bu platformlarda mutlaka yer almak zorundasınız.
Ya Funda, seninle saatlerce konuşabilirim biliyorsun.
<laughs>
Yani bayılıyorum konuşmaya çünkü aslında o kadar içtenlikle anlatıyorsun ki işine, mesleğine olan aşkın, tutkun o kadar net karşı tarafa geçiyor ki belki de bu yüzden bu kadar iyi anlaşıyoruz ve seni bu kadar çok seviyorum. Yani ruhun zaten çok güzel ama işine olan aşkın gerçekten belki de başarının anahtarı. Bizi izleyen herkes de bunu görmeli. Bugün yine içtenlikle verdiğin cevaplar için çok teşekkür ediyorum. Daha sonra tekrar YouTube'la ilgili biraz daha detaylı bir video çekmek istiyorum seninle. Son olarak söyleyeceğim bir şey var mı?
Seve seve.
Seve seve buradan tüm girişimci adaylarına, senin sevgili izleyicilerine şunu söylemek istiyorum. Yaptığın işin mecnunu olamayacaksan eğer ne Leyla'yı meşgul et ne çölü işgal et diyoruz. Yani yaptığımız iş ne olursa olsun bunun hiçbir önemi yok. Severek, aşkla ve tutkuyla yapıyorsak eğer burada başarısız olmamıza imkan yok. Benim dijital yolculuğum böyle bir 15 seneye dayanıyor. Bütün izleyicilere buradan sevgiler gönderiyorum. Bana da sana da çok teşekkür ediyorum buraya katılmama vesile olduğun için.
Tekrar teşekkür ederim. Bir sektörün sesinde daha harika bir program gerçekleştirdik. Funda Şen, Wedya Grup CEO'su gerçekten mükemmel, içtenlikle cevaplar verdi bize. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.